Siyah domatesten tohumumuzu çıkarttık. Şimdi sarı domatesimizi de keselim. Gayet olgun tohum alınabilecek durumda şu anda. Görüyorsunuz içine. Şurada tohum odaları var. Tohum odalarından tohumlarımızı bu şekilde çıkarıyoruz. Hepsini boşaltıyoruz suyun içine. Suda, suda bekleyen tohumlarımız, zaten içi boş olan tohumlar yukarı çıkacaktır. Onları ekarte ederiz. Kalan tohumları da şöyle bir süzgece döküp çeşmenin altında yıkıyoruz. Sonrasında peçetenin üzerine yayıp kurutuyoruz. Daha sonra da bu peçeteleri şöyle poşetlerin içine koyup hepsini birlikte buzdolabının en alttaki sebze gözüne koyup orada muhafaza ediyoruz. Bir dahaki dikim zamanına kadar. Yani hepsi bu arkadaşlar. Tohum almak son derece kolay. Hepinize kolay gelsin.